Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Simply kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu video on sekizinci bölüm, yani bu bölüm pazartesi günü gelecek. Şöyle bir duyurum var. Arkadaşlar artık video saatini beşte değil dörtte atacağım. Haberiniz olsun. Bir saat erken atacağım yani artık. Tamam, onu söylemiş oldum ve şimdi diğer şeylere geçelim. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi şuraya bir duvar çektim hemen. Boş durmayayım dedim, hem güzel gözüksün dedim. Şu içerinin pek şeyini yapamadım. Onu halledeceğim daha sonra. Şurada biraz ağaç kestim, ağaç kastım. Hemen onu göstereyim. Bu benim için tam bir çile oldu gerçekten. Yoruldum yemin ediyorum. Yani canım çıktı. Bütün odunu odun çarkol yaptım. Çarkolun hepsini oraya bastım. Oradan bunu doldurdum falan filan derken çarkol gerçekten verimsizmiş bu arada. Hiçbir odunum falan hiçbir şeyim kalmadı. Sadece sapling kaldı. En azından saplingler işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra çarkları yapacaktık. Hemen onları gösterelim. Çarkları yapacaktık arkadaşlar. Sadece golden çarkın nasıl yapılabildiğini öğrenebildim. Yani tam olarak detaylı bir açıklama yok. YouTube videolarına baktım şu an sadece. İkisinden henüz okumadım. Ee, bunu yapmak için bile özel bir ritüel şeklinde bir şey yapmamız gerekiyor. Yani kolay ama devam etmememin sebebi şu ikisinin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bunlar için de ritüel istiyorlar bu arada. Biliyorsunuz ki bunu yapmaya çalışmıştık, yapamamıştık. Bundan güç alarak buna e, burada yapacağız işte onu. Ritual Chalk. Ad üstünde ritüel için. Bunda da şöyle bir şey var arkadaşlar. İskelet kafatası yarıyor gördüğünüz gibi. Hemen kırayım. Öyle göstereyim size. Tamam. Şimdi e, bunu daha sonra ilgileneceğiz ama kısa bir anlatım yapıp keseceğim şimdi. İçinde normalde bin üç yüz kırk dokuz tutuyor şu anda. Eğer Skeleton Skull'u koyarsak bu kendisi kadar artıyor. Gördüğünüz gibi iki x iki bin altı yüz doksan sekize çıktı hemen. Bu dolacak şimdi. Eğer üstüne meşale koyarsak bunun dolumuz artıyor iki katına. Yani hafız şey değil, kapasitesi değil, dolumuz artıyor. Tamam. Bu böyle. Buna birkaç tane daha ekleme falan yapacağız ama birkaç bölüm sonra yapabilirim. Ya da bir bölüm olabilir. Bakacağız ona artık. Ee, ritüeller öğrendikten sonra. İkincisi, hatırlıyorsanız geçen şeyi yapamamıştık. Bunu kullanamamıştık. Sebebi şu altını daha yapmamız gerekiyormuş. Ee, bunu ben videodan baktım direkt, YouTube'dan hemen bakıp öğrendim. Şöyle bir dört lapis lazuli, beş tane de living rock koyarak yapılabiliyor. Ee, normalde yapacaktım ama dediğim gibi hemen göstereyim size.
Farem bu arada burada bir kendi tıklıyor. Manamız oldukça az. Yani bu charcoal'lar hiç üretmiyor neredeyse. O yüzden sıkıntı yok. Ben ürettim onu. Spark nerede? Ha, koymuşuz. Ben Arcane Ingot ürettim. E, ilerleyen bölümlerde bunun üstünü gözü önünde üreteceğim zaten. Terrasteel ingot'muş bu arada. Arcane Ingot diğeri de. Onunla geçeceğiz şimdi. Ee, çok hızlı bir şekilde oluyor. Gerçekten. Onun görevini henüz almadım. Onun görevini alacağım. Gözünüz önünde alayım. Bu arada bu moda gireceğiz şimdi. Geçeceğim. Tanıtmalara geçeyim. Almış mıyım ben onun görevini? yüzde elli bitmiş. Buradan artık Elven portallara gideceğiz. Elven Gateway Core. Bu zaten var. Bunları yapacağız. Buradan devam edip artık bunu bitireceğiz galiba. yüzde elli bittiğine göre buradan sonra birkaç bir şey daha açılıp bitecek. Şunlar kolaymış bu arada ama bunlar da işte dediğim gibi ileride. Şimdi bizim asıl amacımız Aura Cascade bu bölümdeki. Buradan ilerleyeceğiz. Yapabildim sonunda. Ve tahmin ettiğiniz gibi hiçbir yerde doğru düzgün şunu kullanmam yazmıyor. Cascading Processor'da. Bu kitabı nerede? Kitabı yok. Ben bunu nereden okumuştum ya? Hemen Arcane Ingot yazalım. Böyle Arcane yazarsa çıkar. Buradan değil. Şuradan olması lazım. Hemen işte kırmızı alayım da. Kırmızı yok mu? E, Violet ver, onu severim. Gördüğünüz gibi burada colored wool, yani renkli bir yün, Türkçesini unuttum. Mistik bir güç diyor. sekiz farklı şekilde oluyor toplamda ve is half of the available wool, yani yarısı yünle yapılabilir. Used for different recipes and each least one of us. Gördüğünüz gibi iron infused with a black colored wool. Şimdi ödülümüzü alalım. Bu aşırı işimize yarayacak. Ben bunların içinde uğraşıyordum aynı zamanda. Gördüğünüz gibi dolu dolu. Hepsini de arkadaşlar eşit bir şekilde gelişmeye çalışıyorum video dışında. Gelişmekten kastım materyal biriktirmek yani. Bunu yaparken geldim burada kan verdim. Bir sület yaptım. Gittim orada onu çözmeye çalıştım. Bir şeyleri biriktirdim. Botaniden mana biriktirmeye çalıştım ama dediğim gibi charcoal olanları tam bitirmiyor. Tam doğru düzgün çalışmıyor ve üstüne üstlük bütün kömür stoğumuz bitti. Elimde kalan ve şu fırının içinde olan var. Biraz da içeride var yirmi yirmi kaç tane. Bitirdik hepsini yani. Şimdi Arcane'de ilerlemek için Astra Cascade'de yani Aura Manipulation'a şu anda gerek yok. Buna girmeyeceğiz. Gerekirse ileride gireriz. Bizim şu anda girmek isteyeceğimiz yer Vortex Infusion ve Vortex Pedestal. Direkt Vortex yazarsak Vortex yazarsak direkt çıkıyor zaten şurada hemen. Pedestal şurada ama aynı. Gördüğünüz gibi beş adet bizden Arcane Red Ingot istiyor. Ben de zaten hazır. Şimdi neden dört tane aldım diyecek olursanız bir tane burada vermişti zaten. Tamam. Şunu atayım şuraya. Bunlar da fazla bu arada. Şimdi nasıl çalışıyor? Direkt enerjimizi buna veriyoruz arkadaşlar. Bunun içinde var mıymış zaten? Fazla atmışım demek. Fare çift tıklıyor bazen. Renkli yünümüzü ve Iron Ingot'umuzu atıyoruz. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, ufak bir işim vardı, hallettim geldim. Dondurmak zorunda kaldım. Bek olmasını bekleyemedim de hemen göstereyim size, bakın. Şimdi dolacak bu. Bunu hızlandırmanın bir yolu var, hızlandırırız. Sıkıntı değil. Bakın gördüğünüz gibi Arcane Ingot'lar böyle oluyormuş. Yani bol bol renge ihtiyacımız olacak. Ki merak etmeyin, ödüllerden bol bol geldi zaten. Eğer ki yetmezse merak etmeyin. Zaten burada bol bol rengimiz var. Bunlar da renk olarak kullanılabiliyor diye biliyorum. Mesela şu red'i kullanabilir miyiz mesela? Neyle kullanabiliriz? Bone meal'ım var mı benim hiç? Yok maalesef. Şey bakalım bir. İçeri kemiğim olacaktı benim. Bu arada ben oyunu Peaceful'da mı unuttum yine? Burada ev işlerini falan yaparken Peaceful'u kapatıyordum. Ve Peaceful'u alıyordum oyunu. Aynen Peaceful'u unutmuşum. Ben de diyorum niye burada acıkmıyorum hiç. Yani şu an normalde bu kullanılmıyormuş ama olsun. Zaten bak işte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hiçbir şey dokunmadan kendisi oldu. Şu iki tane rengimiz var zaten. Lapis lazulimiz de çok. Buluruz yani. Takılma. Bir tane kaldı. Ona kadar biz de Vortex için geri kalan malzemeleri bir ayarlayalım. Bir diamond, üç tane altın istiyor. Limonlar alalım hemen. Ha bu arada size hemen hızlıca şunu bir göstereyim. Mana in Bottle. Ee, video dışında bu bizim gösterdiğim şey vardı. Siz söyleyin adınızı. Ee, adını siz söyleyin. Ee, Dungeon tarzı. Onlara gittim yağmaladım. Bundan dört tane buldum. Bunun ikinci şöyle oluyor. İşte öldüm galiba. Rastgele efekt veriyor.
Öldüm. Benim bildiğim ilk kullandığımda bana şey vermişti. Hız vermişti. Hep hız veriyor zannettim. Meğersem öyle değilmiş. Ee, bir tanesi orada eksik kaldı. Şimdi de geri gideceğiz. Bu arada burası tamamen süs için, hani üstünden biri geçmesin falan diye değil. Zaten benden başka kim var ki serverda? Bu bu işe yarıyor arkadaşlar. İçi dolduramıyoruz. Nasıl dolduracağımı da bilmiyorum da ileride hal bakar ederiz onu. Buraya bir crafting table lazım. Şundan yapılabiliyor mu? Bakalım hemen de. Aynen. Şu an aynen. Şuraya yerleştirelim. Şimdi basit bir yapılışı vardı zaten. beş tane arcane ingot buraya. üç tane yukarı altın, ortaya da demirimiz ve vortex kontrolümüzü aldık. Hemen şurada vortex pedestal istiyor bizden. Lapis lazuli ve Auranot istiyor ve zaten var bizde Auranot. Hemen eve gidelim. Bir evde uyuyalım. Hoppa. Bu arada kısa oluyor diye yaptım burayı. Uyuyalım. sekiz tane lapis lazuli alalım. Bakın hiç şeyimiz kalmadı. Kömürün hepsi buradaydı. Hepsi bitti. elli blok kömür var hatırlıyorsanız. sekiz tane. Bir tane daha ver. Heh, tamam. Şundan hemen pedestalımızı yapalım. Vortex pedestal. Tamam. Şimdi bir de bunun kullanması nasıl bilmiyorum. Öteki gibi kullanıyorsa basılı tut artık fare. Geçelim hemen oraya. Ve bu biraz hızlanmamız yarayacak şeyleri de bir baksam iyi olacak. Ya da buna enchant falan basabiliyor muyum bilmiyorum da. Bakarız bakarız bunların hepsine bakarız. Şunlar yukarı. Bir de şöyle bir şey buldum. Traverse Gear diye. Açıp okuyayım dedim de okuyamıyormuşum. Şuraya sallıyorum o yüzden direkt. Bunları da buldum bu arada. Şunları da buldum. Infinite Orb'u empikleyelim. O da şurada gördüğünüz gibi bize puan veriyor. Ee, Defense mi? Utility mi? Efficacy. Bu da hızla ilgili bir şey var mı acaba? Bakacağız hep bakacağız. Ona da gideceğiz de biraz karmaşık geldi o bana. Şimdi görev kitapçığımıza bir bakalım. Bunun dört tane yapmamı istiyor. Ve elimdekini görmedim bu.
Galiba dördünü yapınca görüyor değil mi? Aynen. Yani bu ikisi yetmez. O yüzden bir tane daha Aura yapacağız. Daha fazla altın. Yaşasın. <laughs> Ve geri koşuyorum bu arada. Şuna da kan vereyim, şunu alayım da. Buna işte böyle geliyorum. Kan veriyorum. Yanlışlıkla ölüyor falan. Bu arada öneririm arkadaşlar. Soul Free geçmediği sürece fazla veremiyorum şeyi. yirmi yirmi oluyor. yedi tane var, bu bize yetmez. Hepsini mi aldık? Hepsini aldık. altmış iki tane kalmış. Şuradan hemen iki tane de şey alalım. Hepsini yapalım bari. Aynen böyle. dört tane yapacakmışım. Hepsini bir ver ya. üç tane daha yapacağız zaten. Nerede? Anahtar tamam. Dördünü de yaptık. Güzel. Tamamdır. Ödülümüzü aldık. Arcane Gems'lere geçeceğiz. O neden oldu? Gösteririm şimdi onun neden olduğunu. Evet, kapat. Bu arada inek bulup getiremedim. Daha doğrusu inek bulamadım. Şimdi şunu bir at. Sen yet, sen yukarı çık. Yani sadece kılıç koyulabiliyor. Yani yanımda gezdirirsem işime yarar da bu neymiş kardeşim? Tıklı bir kere tıklı, tamam. İnat ettim ona da. Ee, ne yapıyorduk lan biz? Heh, görev kitapçığı. Bunu yaptık. Arcane Gems tamam diyor bizden. Daha çok yapmamız gerekecek, merak etmeyin. Harcadığımız şeyler gerekiyor. Burada zaten bulduğumuz için önceden şeyden görevden verdiği için sıkıntı yok. Şimdi Amulet of Protection. Ha, Amulet of Protection. Tam adı neydi onun? Rengi fark etmiyor. Protection Amulet. Protection Ama hangi renk olduğu fark etmiyor. İp ve Arcane Red yani gem gerekiyor. Biz kırmızı yapalım. Yine eve koşuyoruz. Hızla ilgili bir şey varsa onu da yapalım. Ve takacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü şurada gördüğünüz gibi Aura ve Mental takıyorum şu anda. Mental Haste veriyor gördüğünüz gibi Haste iki. İşimi bayağı kolaylaştırıyor. yedi tane alacağım. İp neredeydi? Ha. Tamamdır. Şöyle ve şöyle. Takabiliyor muyum direkt? Aynen. Neden olmasın? Ödülümüzü ver. Fairy Ring istiyor bizden. Ring of Binding. Başka bir şey var mı? Yok. Ring of Binding. Ring of Binding. Güzel. Bizden Vortex Infusion'da evet şeyler olmaya başladı. dokuz tane bundan. dokuz tane bundan. Şöyle başka hangisiydi ya? altı tane diamond'ımız kaldı. Geçmiş olsun. Ee, neydi? Demir. Demir, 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 demir. Gözümün önündeki şeyi göremedim. Şimdi hemen oraya bir gidelim. Görevimizi açalım. Güzel, güzel. Henüz kullanmamış olsak da, o moda tam giriş yapmamış olsak da işimize yarayacaktır elbet bir gün. Şimdi onu kurmamız gerektiği belli oldu. Onu kuracağız. Eğer kuramazsam bu bölümde ben kurar gelirim. Çünkü daha on beş dakika oldu. Sen değil kral, sen değil. Hoppa, şunu da yap. Eğer ona çok fazla enerji gerekiyorsa bu biraz bize dert olur. Elimdeymiş zaten. Vortex Pedestal dedi. Bunu koyduğumuz zaman no recipe selected. Ya belki yeri önem ediyordur diye yerine göre koyalım da. Ne dedi bize? Demir. Demir buraya. Buraya. Çift tıkladı gördüğünüz gibi. Yapalım bakın. Tamam. Buraya altın, buraya gir gir.
No recipe, no valid recipe selected diyor. Buna bir enerji verelim. Bu yaktı. Buraya veriyor. No aura dedi. Tamam. Tamam. Şimdi anladım ben galiba. Buna gerek yok. Blue, yellow ve red. Ee, blue, yellow ve red. Aynı. Ama lütfen artık. Red aura gitti buraya. Fare hadi çalış. Şimdi seni bir at, tek tek alacağız bunları. İkisi de gitti artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. Red aura basacağım şuraya. Üstüme gelmedi. Bir tane kırmızı aura. Yellow demek istemiştim orada. Buraya geleceğiz. Bunu basacağız. Bunu basacağız. No recipe selected diyor. Red aura. Şunu bir kır ya. Buna benim mavi vermem gerekiyor. Tamam. Blue aura, yellow, red. Hiçbir şey yok. Bunu yerleştiriyorum. No recipe selected diyor da. Şimdi bunun enerji var zaten. Buna bağlandığını görmüştük. Tam tersi bir şekilde kurmayı bir deneyelim. Hiçbir şey kaybetmiyoruz. Tamam mı? Diğerini. Şuraya blok. Çift basma işi yani sıkıntıya sokacak. Şu an birbiri arasında gidip geliyor. Buna red aura yükleniyor ama. Olmaz, o olmaz. Red aura yüklenmeyecek buna. Bu düz boş olacak.
Ben bir bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, baktım yapılabilecek bir şey değil. Ama şu an bizim için gerçekten aşırı derecede pahalı olur. Ki öncelikle e, neredeydi o? Biz ne yapacaktık? Ring, Fairy Ring yapmak için ne yapıldığını tam olarak çözemedim. Gerçekten bu arada. Ee, galiba fazla derecede enerji vermemiz gerekiyor. Şu şuradan bakabiliyor muyuz nasıl yapıldığını? Aynen. elli bin enerji falan istiyor galiba. Nasıl vereceğimi bilemedim. Şundan vermeye çalıştığım zaman e, birbirine giriyor auralar. Büyük ihtimalle şu pumplardan falan yapmam gerekiyor ama ona da girersek şunlardan. Onlar da girersek yani bu mob öldürücü bir şey. Aura Manipulation'da hani iki tane renk yapılabiliyor. Tam olarak girmek istemiyorum. Hemen bakalım. Eğer şeyse bir yapalım. Aura Manu Orange veya red yapılabiliyor. İki tane red şey istiyor. Orange var mı bende iki tane? Hadi yapalım. Bir tane demir miydi? Bir tane daha orange istiyor. Ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum bu arada. Ondan direkt sarmıştım. Aura Manipulator Orange. Tamam. No aura diyor. Tamam, hadi görevimizi yapalım da ilerleyelim şeyde. Olabildiğince ilerlemek istiyorum çünkü görevlerde. Şu taraf bitti. Tahminim yüzde elli bitti bunda da. Nerede lan? En aşağıdaydı. Hop. kırk iki bitmiş. Yakın. Bunlar güzel. Bunlar güzel haber. Benim için güzel haber. Bu Mysticraft'ın işine yarayacak şeyler. Inkwell. Yani gördüğünüz gibi. Kolay yapılmış ama uğraşmak istememiştim fazla inklerle. Onun yerine hemen kısaca şu şeyde de bir gelişelim. Gelişelim de göre küçük görevler yapalım. Çoğunu ilerledik bu arada. Neredeyse ellisini. Birkaç tane sadece. Thaumcraft. Buna girmek biraz şey, yani bu biraz yoracak bir mod. Video dışında elimden geldiği kadar not, şu ağır notlardan bulup şey yapmaya çalışırım ama gireceğiz, gireceğiz. Buna da gireceğiz. Merak etmeyin. Şimdi Botania'dan şu göreve bir bakalım. Mana Utility'den Floral Obedience Stick. Bunlar çok kolaydı. Pro <clears throat> Floral Obedience Stick. İki tane stick. İki tane Living Wood Twig ve bir tane Mana Steel. Bir tane şundan ver. Dört tane bundan ver. Göz çok kaşındı. Aa gözüm. Bunu hemen bir yapalım. Hiçbir fikrim yok ne işe yarıyor.
Tamam, at yukarı. Bunu yaptık. Şimdi manastar istiyor bizden. Manastar da kolaydı. Manastar çıkmadı mı? Direkt mana yazınca çıkıyor. Birleşikmiş. Mystical Light Blue, Cyan, Green ve Red. Light Blue, Cyan, Red ve Green hiç kullanmamıştık. Green. Direkt ver bir tanesini at yukarı. Buna ver. Benim kovam her seferinde ben oraya fazla tıklayınca oraya gidiyor değil mi kova? Kovayı farklı bir yere almak lazımdı. Çünkü her ne olursa olsun lavı taşısam su taşısam almazmış. Su taşıyalım o zaman yanımızda. Zaten bir tane yer kaplıyor bu. Hop. Suyumuzu koyalım. Bir daha alalım. Bir de onu kullandığımız zaman şey yapmaz. Tohumlar nerede? Evde deme. Çıldırırım. Şurada tohum olacaktı. Evet. Petal'larımızı tek tek bir atalım. Light blue, cyan, green, red petal ve manastarımız oldu. Bunu alalım. O bizim için dert değil artık. Ve burada bitti. Güzel. Bu ne işe yarıyor? Miskin flower wish upon a star. Şuraya koyarsam eğer hiçbir şey olmaz. Her neyse. Gördüğünüz gibi burada da gitti. Bir dahaki bölüm galiba buradan yürüyebilirim. Bir bakmam lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bay bay.